Son bir soru müsaadenizle. Bugün bazı köşe yazarları da, yani Fatih Altaylı'nın da köşe yazısına vardı, bilmiyorum, bakma fırsatınız oldu mu? Bazı konuşmalarınız müzikli bir şekilde internete klip halinde veriliyor ve gençler tarafından özellikle büyük bir izlenme oranına sahip, rekorlar kırdığı söyleniyor bu konuda. Siz izleme fırsatı buldunuz mu? Nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Ben onu yakinen takip ediyorum ve çok da memnun oluyorum. Hiçbir eleştiri de o konuda kendim almıyorum. Çünkü yoksul olan insanlarımızın çocukları bu kadar köşe yazarlığı yapabilecek kadar kavramları diksiyona uygun bir şekilde söyleyemiyor. Ben yoksul çocuklarımızın anladığı dilden konuşuyorum. Püskevit demesini de biliriz, püskevit demesini de biliriz. Ama Allah bize şehide kelle dedirttirmez.
Şimdi Sayın Genel